Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ali Hoca. İyi çalışmalar diliyorum. Umarım iyisinizdir. Umarım keyifler yerindedir canlarım. Bugün farklı bir paylaşım yapma gereği duydum. Niye? Çünkü bazı öğrencilerim şunları dile getiriyor yorumlarda. Hocam yorum sorularını ben yapamıyorum. Özellikle öncüllü sorularda ne yapmam lazım? Bununla beraber bilgi sorularını yapabilirken yorum sorularında neden takılıyorum? Lütfen yardımcı olabilir misiniz diye yorumlar aldım. Ben de sizler için böyle bir paylaşım yapmak istedim. İnşallah yorum soruları artık kabus olmayacak. Sizleri hiç bekletmek istemiyorum. Sahurda da sorularımız gelecek bu arada. Yeni gelen arkadaşlar için bilgi vereyim ben. Sahurda da paylaşım yapıyoruz. Sizleri hiç bekletmek istemiyorum. Hazırsanız hemen yorum sorularımıza başlıyoruz. Bakalım bu soruların üstesinden nasıl geleceğiz. Abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz. 6 tane sorum var. Sadece öncüllü soru yok. Bakalım bakalım. Şimdi ilk sorumuz uygarlık tarihinden. Diyor ki buna göre Mısır ile ilgili olarak yargılarından hangileri savunulabilir? Bakın değerli arkadaşlarım. Buna göre diyorsa ne yapacaksınız? Metinden hareketle siz yorum üreteceksiniz. Ve böyle yorumlar yaparken bilginizin gayet iyi olması gerekir. Ve kavramları da bilmemiz lazım. Bakalım bizden ne istiyor? Mısırlıların Firavun adı verilen kralları bütün insanların üstünde bir varlık olarak görülmüş olup emirleri Tanrı buyruğu gibi algılanarak yerine getirilmiştir. Şimdi ilk önce ne diyor? Hukuk devleti anlayışı gelişmiştir. Gelişmiş mi sizce? Hayır. Şimdi yorum yapacak olursak eğer. Diyor ki bütün insanların üstünde bir varlık olarak görülmüştür. Bu kişi bütün insanların üstünde bir varlık olarak görülmüşse maalesef hukuk devleti anlayışı gelişmez değerli arkadaşlarım. Yani bu kişi hukukun da üstünde olduğu için bu anlayış gelişmemiştir. Biz ne yapıyoruz? Bunu eliyoruz. Teokratik bir yönetim görülmüştür. Az önce ne dedim? Dedim ki kavramları bilmeniz lazım. Ne demek teokratik? Din ve devlet işlerinin beraber yürütülmesi demektir değil mi? Yani kralların dini kullanarak güçlerini pekiştirmesine biz teokrasi diyoruz. Burada ne diyor? Diyor ki emirleri tanrı buyruğu gibi algılanması. Aldık mı? Aldık. Bilimsel gelişmeler engellenmiştir. Şunu size sormak istiyorum değerli arkadaşlarım. Yani burada bilimle alakalı bir yorum yapmamıza gerek var mı sizce? Var mı? Var mı? Hayır, yok. O yüzden cevabımız B şıkkıdır. İlk sorumuz bu şekilde. Gelelim ikinci sorumuza. Şimdi bu soruya da dikkat etmemiz gerekir. Şöyle biraz uzaklaştırmam lazım. Tamamdır. Bu bilgiden hareketle tarih öncesi dönemlerle ilgili yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Bu bilgiden hareketle diyorsa hiçbir şekilde ama hiçbir şekilde dışına çıkmıyoruz. Anlaştık mı? Dışına çıkmayın yoksa soruyu kaybedersiniz. Tamam, bakalım bize ne istiyor? Tarih öncesi döneme ait aynı zaman dilimi içinde yerleşim yeri olarak kullanılan iki farklı bölgede kazılar yapılmıştır. Bu kazılarda yerleşim merkezinin birisinde yalnızca taştan ve hayvan kemiğinden yapılmış aletlere rastlanırken diğerinde buğday ve arpa kalıntıları, bakırdan yapılmış süs eşyaları ve madeni ok uçlarına rastlanmıştır.
Okuduk değil mi? Dikkatli bir şekilde okuduk. Şimdi bilgiden hareketle nasıl yorumlar üreteceğiz? Toplumların gelişmişlik düzeyi farklılık göstermiştir. Nereden çıkaracağız? Diyor ki iki farklı yerde çalışma yapılmış değil mi? Diyor birinde yalnızca taştan ve hayvan kemiği derken diğerinde ne diyor? Buğday ve arpa, bakırdan yapılmış süs eşyaları ve madeni okuşlarına. Demek ki aralarında farklılık var değil mi? Bunu aldık. Toplumlar arası kültürel etkileşim yaşanmamıştır. Şimdi toplumlar arası kültürel etkileşim yaşanmamıştır diyor. Değerli arkadaşlarım, tarih öncesi dönem dediğine göre şimdi kültürel etkileşim nasıl olur? Nasıl olur? Aynı zaman dilimi içinde iki farklı yerde çalışmalar yapılmışsa ve bir yerde sadece kemik, diğer yerde maden varsa kültürel etkileşim yaşanmıştır arkadaşlarım. Demek ki bunlar bir alışverişte bulunmuştur. İkinci öncül ne diyor? Yaşanmamıştır diyor. Hayır. Bunu ele. Aynı zaman diliminde farklı dönemleri yaşayan toplumlar olmuş mu? Olmuş. Aynı zaman dilimi içinde yerleşim yeri olarak kullanılan iki farklı bölgede kazılar yapıldığı söylenmiş zaten. O yüzden cevabımız 1 ile 3'tür. Anlaştık mı? Soru bu şekildeydi. Gelelim diğer sorumuza. Halledeceğiz arkadaşlarım, halledeceğiz. İnşallah halledeceğiz. Bu durumun Türklere özelliklerinden hangilerini kazandırdığı söylenebilir. Konumuz İslamiyet öncesi Türk tarihi. Bizlere nasıl bir durum verilmiş? Türklerde ülke toprakları yurt olarak isimlendirilmiştir. Türklerde yurt hükümdarın şahsi malı değil, Türk milletinin malıdır. Türkler ancak özgür ve bağımsız yaşayabildikleri toprakları ülke olarak görmüşlerdir. Dışına çıkmıyoruz. Bakın. Bağımsız yaşayamadıkları toprakları kolayca terk edebilme özelliği kazandıracak mı? Kazandıracak. Niye? Çünkü özgür ve bağımsız yaşama duygusu var. Tamamdır. Buradan çıkarabiliriz. Halkın ülke topraklarına bağlılığı artacak mı? Artacak. Hükümdarın değil, milletin malıdır diyor. Tamam. Konar göçer bir yaşam sürme. Şimdi siz diyeceksiniz ki hocam bunlar bağımsız yaşama duygusuyla yanıp tutuşuyorsa neden konar göçer bir yaşam yok? Şimdi örnek vereyim sizlere. Uygurlar da Türk devleti değil mi? Uygurlar yerleşik hayata geçmedi mi? Ya konar göçer bir yaşamdan burada söz edemeyiz. Sadece diyor ki Türkler bağımsızlıklarına düşkünlerdir. Konar göçeri biz nereden çıkaracağız? Temel geçim kaynağı hayvancılık ise, hapis cezaları kısa süreli ise, yaylak ve kışlak alanları kullanıyorsa biz buna konar göçer yaşam diyoruz. Ancak böyle bir durumdan şu anda bahsedemiyoruz. Cevabımız 1 ile 2. Anlaştık mı? Gelelim İslam tarihine. Her zaman ne dedim? Sadece Öncüllü soru yok dedim değil mi? Buna bakalım. Buna göre Hazreti Muhammed dönemi ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Hazreti Muhammed devletin dini ve dünyevi yetkilerini kendi şahsında toplamıştı. Böylece onun her sözü kanun ve her davranışı uyulması gereken dini bir emir olarak algılanmıştır. Kavramları bilmemiz lazım. Özellikle sayısal tayfa için diyorum bunu. Hani bazen diyorlar ya bana, hocam konuyu çalışmasam olur mu? Konuyu çalışmasan da kavramları bilmen lazım. Bazı bilgileri edinmen lazım ne yazık ki. Şimdi burada Hazreti Peygamber devletin dini ve dünyevi yetkilerini kendi şahsında toplamış. Peki sorarım size, dini ve dünyevi yetkiler yönetimde toplanmışsa biz buna hangi devlet anlayışı diyoruz? Tabii ki teokratik devlet anlayışı diyoruz değil mi? Bakalım şıklar arasında böyle bir şey var mı? İslam devletinin örgütlenmesinin ve kurumsallaşmasının tamamlandığına, İslam devleti daha yeni kurulmuş. Nasıl bunu tamamlayacaksın? Bir an 4 halife döneminde yavaş yavaş artık oturacaktı. Bu ne hele? Teokratik bir yönetim biçiminin oluşturulması, dini ve dünyevi yetkiler yönetimde toplanmış. Bırakalım bunu. Arap siyasi birliğinin sağlandığına, siyasi birliği kolay kolay sağlayamazsınız ki zaten burada böyle bir şeyden bahsedilmiyor. Dini ve dünyevi yetkilerin yönetimde toplandığı ile alakalı bir şey arayacaktık burada. Siyasi birliği ile herhangi bir şeyden bahsedemeyiz. Fetih politikasının Arap olmayan bölgeleri de kapsayacak şekilde genişletildiğini. Bizden fetih ile alakalı bir şey istiyor mu canlarım? Var mı fetih ile alakalı bir şey? Hayır, yok. Bunu ele bakalım. Geleneksel yönetim anlayışının sürdürüldüğünü. Nasıl geleneksel? Hı? Şimdi Hazreti Peygamber İslam devletinin ilk lideridir değil mi? Ondan sonra seçim sistemi geldi. Ondan sonra saltanat sistemi geldi. O yüzden geleneksel yönetimden bahsedemiyoruz. Cevabımız teokrasi olacaktır. Dikkat! Laiklik tam tersidir canlarım. Din ve devlet işlerini ayırır. Geldik Türk İslam tarihine. Şöyle. Aşağıdakilerden hangisi Türklerin İslam dünyasındaki saygınlığını arttıran çalışmalardan biri değildir? Burada güzelce yorum yapmamız lazım. Diyor ki Türkler İslamiyet'i kabul ettikten sonra yaptıkları çalışmalarla kısa sürede İslam dünyasında saygın bir konuma gelmişlerdir. Yani bunlar ne yaptı da saygınlıkları arttırdılar? Prestijlerini nasıl arttırdılar? Yorum yapmamız lazım. Burada bilgi ile alakalı bir şey yok. Yorum yapacağız. Bizans'ın İslam dünyasına yönelik yaptığı saldırıları önlemeli. Türkler Bizans'a karşı savaş yaptı mı? Gerçekleştirdi mi? Gerçekleştirdi. Türkiye Selçuklu Devleti'ni örnek verebiliriz. Saygınlığı artacak mı? Artacak. Haçların ve Moğolların İslam dünyasına yönelik yaptıkları saldırıları durdurmaları. Memlükleri örnek verebilir miyiz? Moğollara karşı örnek verebiliriz. Katkı mıdır? Prestiji artırır mı? Arttırır. Ya da Selahaddin Eyyubi'yi örnek verebiliriz. Yaptıkları fetihlerle İslamiyet'i geniş alanlara yaymaları. En güzel örnek hangisi? Osmanlı Devleti. Bu kadar.
Kurdukları medreseler ve yetiştirdikleri bilim adamlarıyla İslam uygarlığının gelişmesini sağlamalı. İslam uygarlığının gelişmelerini sağlamışlarsa bunların prestijleri bir hayli artacaktır. E şıkkı ne diyor? Müslümanlar arasındaki mezhep ayrılıklarını gidermeyi. Burada herhangi bir prestijden veya saygınlıktan bahsedebilir miyiz? Hiçbir şekilde bahsedemeyiz ki zaten mezhep ayrılıklarını sona erdiremezsin ve Türkler de böyle bir şey yapmamıştır arkadaşlarım. Mezhep ayrılıkları günümüzde de hala devam ediyor. Cevabımız E şıkkı. Herhangi bir saygınlık yok. Geldik 6. sorumuza şimdi. Aşağıdakilerden hangisinin bu uygulamayla ulaşılmak istenen hedeflerden biri olduğu söylenemez? Osmanlı Devleti'nde iskan politikası fethedilen bölgeleri Türkleştirmek için Anadolu'dan getirilen göçebe Türkmenlerin yerleşik hayata geçirilmesi uygulamasıdır. İskan politikasının yararları nelerdir değerli arkadaşlarım? TYT'de çıkma olasılığı yüksektir. TYT'de gelmese AYT'de gelebilir. Biraz bilgiye kaçıyor bu. Yine de yorum gerektiriyor. İskan ne demekti? Önce onu bilmemiz lazım. İskan yerleştirme politikası demektir. Öğrencilerime bir bilgi daha vereyim. Canımın cananlarına. İskan yerleştirme, istimalet. Bunda da takılabilirsiniz. Metin içinde karşınıza çıkabilir. İstimalet ise ne demekti? Hoşgörü politikası demekti. Anlaştık mı canlarım? Osmanlı'nın uyguladığı en önemli iki sistem. Şimdi iskan politikasının faydaları. Yapılan fetihlerin kalıcı olmasını sağlamak. Türkmenleri ne yapıyor? Balkanlara yerleştiriyor. Kalıcı olmasını sağlayacak mı? Sağlayacak. Tarımsal üretimi artıracak mı? Artıracak. Türkmenler bunun içindir. Tarımsal üretimi arttırmak içindir. Peki fetihler kolaylaşacak mı? Kolaylaşacak. Çünkü iskan politikasına göre din ve vicdan hürriyeti sağlanıyor. Tamam. Merkezi otorite güçlenecek mi? Güçlenecek. Oradaki halk sana bağlanırsa güçlenirsin. Merkezi bürokrasinin yönetici ihtiyacını karşılamak için bizim Enderun sarayımız vardı arkadaşlarım. Yani Enderun sarayımız demeyelim de sarayın iç kısmına biz Enderun diyoruz. Buradaki amaç devlet adamı yetiştirmekti. Cevabımız E şıkkı. Umarım soru işareti kafanızda kalmamıştır. Ne yapmanız gerektiğini siz biliyorsunuz. Bu bilgiler doğrultusunda diyorsa siz ne yapacaksınız? O bilgileri alıp yorum yapacaksınız. Buna göre diyorsa siz yorum yapacaksınız. Ve yorum yaparken de bilgi ve kavramlarınızın birazcık iyi olması gerekir değerli arkadaşlarım. Tarihten inşallah soru kaçırmayacağız. Sahurda sizleri 4 tane öğretici soru bekliyor. Elimden geldiğince bilgi soruları da hazırlamaya çalışacağım. Çünkü TYT'de sadece yorum gelmiyor. Kendinize çok ama çok iyi bakıyorsunuz. Beğenip paylaşmayı unutmuyorsunuz. Bilgiyle kalın, tarihle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.